Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And
Gitmemişim umurumda değil. Buraya gelirim, seyircimi size atarım. Bir salı cumartesinde sokağına gelirim.
O ne?
Eyvah hayır.
Boş ver.
O boşa ulti güzel. <laughs> Onun sikeyim.
Aha balista.
Almayacak. Dümdüz base'e, dümdüz.
Koş koş koş.
İsmail'i dinlemeyen toptur.
Dümdüz base'e.
Koş koş koş.
<laughs> Aman kodum. Orospu çocuğu ya.
<laughs>
Bu aşkın katili sensin.
Yapıyor. Neydi anlıyorsun?
Yani bilmiyorum ama yani.
Biz gevaşe duyduk onu ama.
Nereye kaçıyor? Al anasını siktim onun. Çok güzel.
Ben bunu aldım, keser miyiz?
Keseriz ya. Buradan saç
Iron Sight'ı vardı da.
Oha.
Hadi inin aşağı.
Oy.
Sen misin o oradaki?
Benim benim balistayı kıracaktım.
Sen niye oraya gittin Allah aşkına? Ben gel yok orada. Artık Artık gelemem.
Ultim geldi benim.
Ben ölmüyorum.
Balista mı kurmuşlar yukarı?
Aa, ölmedi lan. Ölmedi lan. Bu saatten
Amına koyayım ya. Siktin Salih bizi.
Kanka paylaşma demediniz ki. Altıya aldım o zaman söyledim ben.
Ya sokayım altı yerine bana ne ama Türk ağzı sikeyim.
Tamam.
Ses kaydı şimdiden çıktı. Bir de yazı üstüne ses kaydı. Oley.
A few moments later.
Yayın var demek.
Patron en sevdiğim yayıncı sensin kardeşim. Abi bir fabrikana al.
Abi re.
Adamın mutfak çakma odasında amına koyayım ya. Tuz odasında. Kesin.
Aa kaçtım ben. Buna koyayım. Öyle bir yerde kaçtım ki.
Bir on saniye daha beklersen hayır duamı alırsın. Tamam kanka.
Aa benimkiler birilerine sıkıyor lan, sıksın buradan. Nasıl sıkıyor?
Adama vuramıyorum. Adama vuramıyorum.
Bak gitti.
Bug'ını sikeyim, adama vuramıyorum. Adama hiçbir şekilde vuramadım o adama ya.
Kanka C V yapmış herif yani. <laughs> Düzgün açıklamak gerekirse. Şeyi yok da. Ya Musou'dan gelme onun olayı normalde. Yapay zekanın o kadar kötü...
Neyden?
ko- Musou, Musou. Japon oyun türü var bir tane. Böyle bütün... Sen hero'sun kanka. Bütün olayın general kes.
Bir dakika bir dakika. Ben tek charge'da doksan altı ünite iki tane de şey mi kestim az önce? Daha fazla ne üretebilirsin diye düşünüyorum ben.
Oğlum Kutay Erkin bizim Erkin lan. Yayını izliyor.
Oy. Boş yapma.
Tamam bakalım, görüşürüz.
Eyvallah. Bak E üçün diğer adı ne biliyor musun?
Hı.
Türk serveri.
Tok Toksik üç.
Ne?
<laughs> Türk serveri abi direkt adı. Mesela World'den S A yazsan iki yüz kişi A S yazar, öyle diyeyim sana.
Harbiden Türk serverı ya. <laughs> Aga,
Ne kadar Türk olduğunu tartışmayalım yani.
bence de tartışmayalım.
Yok zaten. Ben de şey, ta, ata şey yazdım. Buradaki arkadaşlara ders verip oyunu öğretebilirim. İlk cevap that's siktir low. <laughs>
<laughs> Sen önce kendini öğren ha.
Ya ata da öğretiyorsa abi yandık zaten.
Aga. Orası sen de trollüğüne girersin de ciddi oynayamazsın orada.
Tamam işte onda
Kafayı yersin.
Bak lol gibi bak ama on beş versus on beş lol öyle düşün bak.
<laughs> Aynen.
Pike'ı Pike'ı niye yürüttün amına koyayım?
daha kötü işte.
Reaper nerede amına koyayım?
<laughs>
Charge'ını sikeyim <laughs> falan böyle geçecek. Ne oldu? Mortarı soktun mu götüne falan böyle geçecek kanka yani. <laughs> Tamam mı? E üç böyle.
Doğru. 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 Aga burada en azından yabancılarla şey yapıyorsun. Fair play var anasını. Orada savaşı alacaksın.
Bu adamlar beş altı yüz level olduğu zaman bu adamlar beş altı yüz level olduğu zaman cross server'da siege'lere gelecekler biliyorsunuz değil mi?
Ya bak bir şey diyeyim. Bak sana şu kadar diyeyim.
Of.
Bak her maç sonu kesinlikle iki üç kişi ez yazmazsa gel beni bul.
Hatırlatma.
<laughs>
Evet.
Gel beni bul. O ez yazılacak.
Evet.
Oğlum ben ez yazmak için buraya geçtim amına.
Bak P M bak karşının karşının M V P'sine P M atacak. Nasıl siktik ama diye. Hani
<laughs>
<laughs> tamam mı bak.
Tamam. Espri.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Amına kodum.